Ve az önce bu güzel gösteriyi sergileyen Amasya'mızın bu güzel kızlarına bu gösterdikleri folklorik oyunları sebebiyle kendilerini tebrik ediyorum. Başarılarının artarak devamını diliyorum. Şehzadeler şehri Amasya'mıza kazandırdığımız Badal Tüneli'nin bölgemize ve ülkemize hayırlı olmasını diliyorum. Amasya, Orta Karadeniz sahilini iç kesimlere bağlayan ve oradan sınırlarımıza kadar uzanan yol güzergahlarının önemli bir geçiş noktasıdır. Ülkemizin her şehri gibi son yirmi yılda hızla gelişen Amasya'mızın ulaşım ihtiyacına cevap vermek için başlattığımız karayolu projesinin en önemli bölümlerinden biri de bu tüneldir. Merzifon Osmancık arasındaki güzergahta dokuz yüz yirmi bir metrelik tünelimizin yanı sıra üç virgül altı kilometreyi bulan bağlantı yolları ve dört adet köprü de yer alıyor. Keskin virajları sebebiyle yolculuk süresini ve güvenliğini olumsuz etkileyen eski yolu devre dışı bırakan tünel geçişi sayesinde artık vatandaşlarımız bu güzergahta huzurla seyahat edebileceklerdir. Özellikle kış mevsiminde bu yolun çilesini bilenler için Badal Tüneli çok daha büyük bir anlama sahiptir. Sadece vakitten ve akaryakıttan yılda yirmi bir virgül dört milyon lira tasarruf sağlayacak, karbon emisyonunu iki yüz altmış beş ton azaltacak bu projeyi yedi yüz altmış milyon liralık bir yatırımla hayata geçirdik. Kalkınmanın temel altyapılarından olan ulaştırmada devreye aldığımız her projenin bizi iki bin yirmi üç hedeflerimize kavuşturma yanında Türkiye yüzyılına bir adım daha yaklaştırdığına inanıyoruz. Geçtiğimiz yirmi yılda asırlık eksikleri tamamlayarak, ihmalleri telafi ederek yürüttüğümüz eser ve hizmet siyasetimizin en somut örnekleri işte bu yatırımlardır. Bugün ülkemizin seksen bir şehrinin tamamı altyapı yatırımlarımızın katkısıyla üretim ve istihdamda kat ettiği mesafe sayesinde ihracat yapabilir hale gelmiştir. Eğitimden sağlığa, güvenlikten adalete, ulaştırmadan enerjiye, tarımdan spora tüm başlıklarda gerçekleştirdiğimiz atılımların özellikle meyvelerini her alanda toplamaya başladık.
İnsanlarımız fikri ve bedeni çabalarının, kabiliyetlerinin, imkanlarının karşılığını almak için başka yerlere gitmek mecburiyetinde kalmıyor. Artık her vatandaşımız yaşadığı yerde girişimi ve emeğiyle kendi düzenini kurabiliyor, kendi hayalini gerçekleştirebiliyor, geleceğine umutla bakabiliyor. Karayoluyla, hava yoluyla, demir yoluyla ulaşımın tüm sektörlerinde ülkemizin altyapı ihtiyacını önemli oranda tamamlamış olmanın mutluluğu içindeyiz. Halen devam eden yatırımları da süratle bitirerek kaynaklarımızı çağın önümüze çıkardığı fırsatları değerlendirmek için daha etkin şekilde kullanabilme imkanına kavuşacağız. Gençlerimizin ülkemizi ve dünyayı kucaklayan geniş muhayyilelerine şahit oldukça hayata geçirdiğimiz projelerle ne kadar doğru bir iş yaptığımızı tekrar tekrar görebiliyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına milletimizle birlikte daha büyük umutlar ve daha büyük hedeflerle girdik. Türkiye yüzyılıyla Cumhuriyetimizin ikinci asrını telafiyi geride bırakıp terakki devri haline dönüştürmekte kararlıyız. Elbette bu noktaya kolay gelmedik. Küresel yönetim ve ekonomi sistemi salgınla, savaşla, krizle kökünden sarsılırken ülkemizi sahip olduğu güçlü altyapı üzerinde büyük bir atılıma hazırlamak için çok mücadele verdik, çok gayret gösterdik. Önümüze çıkartılan engelleri birer birer aşarak, kurulan tuzakları birer birer bozarak, maruz kaldığımız saldırıları birer birer göğüsleyerek bölgesinde ve dünyada söz sahibi bir ülke konumuna yükseldik. Geçmişte kendi krizlerine boğulup kalan bir ülkeydik. Şimdi küresel krizleri fırsata dönüştürebilen bir ülke olarak gıptayla takip ediliyoruz. Bu sürecin en kritik noktasında ülkemizi yeni bir vizyona, yeni hedeflere kavuşturmanın eşiğindeyiz. İnşallah pek çok büyük projemizin, yatırımımızın, emeğimizin hayırlı neticelerini alacağımız iki bin yirmi üçü tarihe şanla, şerefle, gururla kaydedeceğiz. Rabbimizin yardımı ve milletimizin desteğiyle bunu da başaracağımıza inanıyorum. Değerli misafirler, Türkiye'nin eser ve hizmet siyasetiyle geldiği seviye bizleri sevindirdiği kadar üzerimize yeni sorumluluklar da yüklüyor. Evvela ülkemizin büyük fedakarlıklar ve çabalarla sahip olduğu kazanımları korumamız gerekiyor. Bununla birlikte Türkiye Yüzyılı vizyonumuz doğrultusunda ülkemizin küresel düzeyde söz ve karar sahibi olma iradesini güçlendirmeliyiz. Siyasi ve ekonomik gücümüzü katlayarak artırmak suretiyle önce dünyanın en büyük on ekonomisi arasına girmeli, ardından da ilk sıralara doğru yükselmeyi sürdürmeliyiz. Aksi takdirde önümüze çıkan tarihi fırsatı bir kez daha kaçırma tehlikesiyle karşı karşıya kalabiliriz. Altyapıda gösterdiğimiz başarıyı bilimde, teknolojide, araştırma geliştirmede sürdürmedikçe, evlatlarımızı değerlerimizle yoğurarak yetiştirmedikçe bu hedefi yakalayamayız. İşte bunun için önümüzdeki dönemde hem bilim ve teknolojiyi hem de değerler eğitimini, medeniyet ve kültür bilincini önceliklerimizin en başına alıyoruz. Hiçbir günlük tartışma bu temel önceliğin önüne geçemez, geçmemelidir. Maziden atiye kurduğumuz köprünün kilit taşı olarak gördüğümüz evlatlarımızı bu anlayışla geleceğe hazırlamak mecburiyetindeyiz. Bu amaçla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını demokrasi ve kalkınma atılımlarımızın sembolü haline getirdik. Aynı şekilde iki bin elli üç ve iki bin yetmiş bir tarihlerini Türkiye yüzyılının ara hedefleri olarak kayıtlara geçirdik. Açılışını yaptığımız tünel gibi projeleri, bu tarihi yürüyüşün son eksiklerini tamamlama vesilesi olarak görüyoruz. Bir kez daha tünelimizin, bağlantı yollarının ve köprülerin şehrimize, bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Bu eserin ülkemize kazandırılmasında emeği geçen bakanlığımızı, kurumlarımızı, yüklenici firmaları, mühendisinden işçisine herkesi tebrik ediyorum. Hepinize sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla. Şu anda karşımda Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Adil Karaismailoğlu'nu görüyorum. Ve yine yanında Amasya Valimiz Mustafa Masatlı'yı görüyorum.
Şöyle isimlerini zikrettiğim arkadaşlar bir işaret buyururlarsa isabetli olur. <coughs> AK Parti Amasya Milletvekili Mustafa Levent Karahocagil. AK Parti Amasya Milletvekili Hasan Çilez. Amasya Belediye Başkan Vekili Ahmet Çoban. AK Parti Amasya İl Başkanı Ekrem Toto. AK Parti Çorum İl Başkanı Yusuf Ahlatçı. Milliyetçi Hareket Partisi Amasya İl Başkanı Ferhat Köksal. Milliyetçi Hareket Partisi Çorum İl Başkanı Agah Karapıçak. Karayolları Genel Müdürü Abdülkadir Uraloğlu. Samsun Bölge Müdürü Gültekin Yürümez. Sesim gelmiyor mu?
Geliyor Sayın Cumhurbaşkanım.
Karayolları Samsun Bölge Müdürü Rıfat Silov. Oyut Taşımacılık İnşaat Ticaret ve Sanayi Anonim Şirketi Yönetim Kurulu Başkanı Onur Çetinceviz. Yine aynı şekilde Yönetim Kurulu üyesi İhsan Çetinceviz. Evet, şimdi makaslar sizde, kordela önünüzde. Bugünün hatırasına kordelayı kesip makaslar da sizde kalacak. Hazır mıyız?
Hazırız.
Ankara'dan ya Allah, Bismillah.
Şehzadeler şehri Amasya'dan saygılarımızı, sevgilerimizi, selamlarımızı gönderiyoruz Sayın Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ederim.
Hayırlı olsun. Her zaman söylüyoruz. Yol medeniyettir. Medeniyet yolumuz inşallah medeni dünyanın güçlü ülkesi Türkiye'nin Şehzadeler şehri Amasya'ya hayırlı olsun diyoruz. Haydi kızlar.